Cezayla hiçbir şekilde doyum olmuyor. Cezaya da önemsemiyorlar. 2000 lira da olsa yine yürüyorlar, yine geçiyorlar.
Radara mı girdi? Yatsın abi içeride. Kimsenin hayatı ucuz değil ki ya.
Önce şunu söyleyeyim, bu şehirde hiçbir denetim yok. Ne trafik polisi görebilirsiniz, ne zabıta görebilirsiniz.
Biraz sosyal yapı olarak Kayseri'nin kurallara uymaya elverişli olduğunu düşünmüyorum.
Kırmızı ışıkta geçen yayalara 690 lira para cezası uygulanıyor. Yayaların trafik kurallarına uymamaları hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce verilen ceza yeterli mi?
Ya verilen ceza yeterli değil. Bizim insanlarımız cezayla hiçbir şekilde doyum olmuyor. Cezaya da önemsemiyorlar. 2000 lira da olsa yine yürüyorlar, yine geçiyorlar. Ha geçmemeleri lazım. Çünkü trafikte Kayseri'de özellikle araba bakımından nüfusa göre çok fazla ve kullanan kişiler de çok kötü kullanıyorlar yani şoförler. O yüzden insanların dikkatli olması lazım ama kime anlatırsın bunu işte?
Verilen ceza yeterli ama Kayseri'de yaşıyorsanız anlayış yoktur. Kurallara uymak hiç yoktur. Ama şu an baktığınızda tabii polislerin, trafik polislerinin özellikle yazması yerinde bir uygulama. Hani anlayış olması gerek ilk önce. Onun haricinde yani istediğiniz şeyi de yapsanız yine de geçerler yani. Niye? Polise yakalanmamak için gene bir şeyler de yaparlar. Şöyle ki kurallara uymak hepimizin görevi. Birinci sürücüler de olsa, yayalar da olsa. Ama yayaların daha da dikkatli olması lazım. Çünkü sürücüler ne olur ne olmaz hani dikkat edemiyorlar araç içinde olduklarında. Yayaların daha da dikkat göstermesi lazım.
Her şeyden önce dikkat etmek lazım. İnsan sağlığı için önemli.
Bence az. Ama ilk önce araçlara verilsin ceza. Yayalara yol verilmediği için. Ben onunla bakıyorum. Yani ceza uygulansın. Ama bazı cezalar da parayla değil, yargıyla uygulansın. Radara mı girdi? Yatsın abi içeride. Kimsenin hayatı ucuz değil ki ya.
Önce şunu söyleyeyim, bu şehirde hiçbir denetim yok. Ne trafik polisi görebilirsiniz, ne zabıta görebilirsiniz. Sokaklar bomboş, bakın herkes kendi halinde. Önce yayalara yol vermeyen yaya geçitlerindeki araçlara dikkat etsinler. Onlara 3000 küsur lira cezalarını kessinler. Ondan sonra yayalara sıra gelsin. Cezalar yetersiz. Çünkü bu ülkede hiçbir şeyin kimse uymuyor yani. Avrupa'da böyle bir şey yok. Singapur'da sokakta sigara içmek yasak. 100 dolar cezası var. Sakız çiğnemek yasak 100 dolar. Tükürmek 100 dolar. Singapur'da AVM'lerin önünde sadece sigara içme alanları var ya da iş merkezlerinin önünde. Burada itini koparan, çok affedersiniz, sigara içiyor. Ben mecbur muyum sokakta sigara içen? Bak kardeşim şimdi üfleyecek, dumanından ben soluyacağım. Hiçbir kurala riayet edilmiyor maalesef. Anlatabildim. Önce Kayseri'de bir düzen sağlanmalı. Emniyet hiç ben sokakta görmüyorum. Asayişi sağlayan kimseyi görmüyorum. Zabıta görmüyorum. Trafik polisi görmüyorum. Kurallara uyma sıfır. Ben 6 aydır buradayım. İnşallah tez zamanda bu depremzedeyim. Devlet evimizi verir de buradan gideriz. Çok güzel bir şehir ama yönetim sıfır. Belediyesinden emniyetine, valiliğine kadar.
Verilen ceza zaten caydırıcı olması amacıyla veriliyor ki bence de yeterli.
Trafik kuralları sadece arabalar için geçerli değil, yayaların da uyması gereken kurallar var. Yayalar bu kurallara uymazsa arabaları olduğu gibi tabii belli bir cezası kesilmeli. O yüzden ben yeterli ve gerekli buluyorum. Çünkü trafik kazalarının tamamı arabaların kural ihlalinden dolayı kaynaklanmıyor. Aynı zamanda yayaların da ihlal ettiği kurallar oluyor. Bu yüzden otomobiller gibi yayaların da kurallara uyması açısından caydırıcı cezalar verilmesi önemlidir ve yeterlidir bence. Şöyle söyleyeyim, biraz sosyal yapı olarak Kayseri'nin kurallara uymaya elverişli olduğunu düşünmüyorum. Trafikte de böyle, yayalar da haliyle buna göre davranıyor. Çünkü sonuçta trafikte otomobil kullanan insan da o yoldan geçen yaya da aynı toplumun içinden çıkan insanlar. Aynı kültürün içinde yetişmiş insanlar ve bu yüzden kural ihlali çok yapılıyor. Çünkü genel olarak insanlarımızda kurallara uymaya elverişlilik yok bence. Özgürlüğünün kısıtlandığını mı düşünüyorlar acaba bilmiyorum. Ama böyle bir durumda var.
Yeterli. Yeterli. Yani herkes geçmez kolay kolay. Adam ya dalgındır ya bilmem nedir. Yani 40 çeşit şeyleri var. Yazık yani. O kadar fazlaya gerek yok. Bu kadar yeter yani.
Yeterli değil, daha fazla olması gerekiyor. Yani sonuçta insan hayatının bir bedeli yok. Bu ufak tefek yapılan, önemsenmeyen hatalar bir şey olmaz ya ne olacak ki deniliyor ama bir cana mal oluyor veya sakat kalıyor, engelli kalıyor, hayatını etkiliyor. O yüzden de ağır ceza olması gerekiyor. Sanırım Avrupa'da da öyle ağır cezalar olduğu için kimse cüret edemiyor ve takibini yapıyorlar. Görüyoruz, Almancılar geliyor veya yurt dışında, hepsini kastetmiyorum. Hepsi için söylemiyorum ama bazıları geliyor burada yaya geçidine park edebiliyor ama orada yapamıyor. Çünkü orada cezalar var. Bizim ülkemizde cezalar az diye düşünüyorum. Bu yüzden yaptıklarını düşünüyorum. Eğer fazla olsaydı cezalar kimse kuralları çiğnemezdi. Herkes kurallara uyardı diye düşünüyorum.
Bence yeterli, güzel. Ceza olması güzel. Herkes cezaya, kurallara uysun yani. Geçmesinler, araçlar bekliyorsa yayalar da beklesin yani. %100 uymuyorlar. Ben de dahil. Uymuyoruz yani. Ama böyle gerekiyor yani buradaki sisteme göre yapacak bir şey yok. Trafik çok olduğu için çok bekliyoruz. Beklemek istemediğimiz için de kurallara uymuyoruz çoğunlukla.
Bence yetersiz. Daha fazla yapmaları lazım ki bence geçmesinler. Herkes yayasını falan bilsin ya sonuçta ışık diye bir şey koymuşlar. Bence doğru bir karar.
Verilen ceza yeterli ama şimdi yayalar maalesef kurallara uymuyorlar. Ben hem yayayım hem de bir şoförüm. Maalesef özellikle ışıklarda çok sıkıntı oluyor. Yeşil ışık yanıyor arabaya. Yayalardan araba ilerleyemiyor. Araba durmasa bu sefer yaya geçemiyor. Yani nereden baksan sorun.
Çözülemedi, maalesef çözülemedi. Artık nasıl olur bilmem.
Ceza genellikle yeterli olmadığını düşünüyorum. Artı Kayseri şartları, insanların bilinçsizliği söz konusu. Çok da yeterli olmaz. Ben de uymuyorum şahsen. Nedenini söyleyeyim. Mesela adam kırmızıda geçtiğini görüyorsunuz. Ve siz o durakta bekler misiniz? Ya da o yaya geçidinde bekler misiniz? Bu tamamen toplumla alakalı bir durum. Hani özümsenemeyecek kadar da fazla insan bu kurallara uymuyor. Onun için de ben de uymuyorum şahsen.
Vallahi benim için iki katına çıksın bu yayaların, ışık yanıyor da geçiyorlar ya. Yani bana yanıyorsa ben duruyorsam ona da ışık yanıyor değil mi? Normal yaya geçidinde durup yol veriyoruz. Tamam, ışıklı değil. Ama bunlar ışıkta da geçiyorlar. Yani bu doğru mu? Yani biz Avrupa ülkesi olacaksak böyle mi olacak? Yani boyuna geri geri giderek mi? Bak uzaya bile adam gönderdik. Değil mi? Bizim milleti ceza yenir zaten. Ben bu yayalarla bu gelişi güzel park ediyorlar ya. Gelişi güzel. Adam şurada işi var. Araba ileride daha müsait yer var. Oraya koymuyor. Dörtlüyü yakıyor, yolun ortası da olsa çekiyor gidiyor. Yani ne bileyim buna belediye mi bakıyor? Trafik mi bakıyor? Trafik bakıyordur da. Hiç vurdum duymazlık almış gidiyor başımıza ama dur bakalım nereye kadar gideceğiz. Yani bizim toplumumuzda var sorun, eğitimsizlik. Yani araca biniyor, yayaya suç buluyor, yaya geçiyor, arabaya suç buluyor.
Bence verilen ceza yeterli değil, daha fazla ceza verilmeli. Sadece çünkü otomobil kullananlara değil, yayalara da ceza verilmesini uygun buluyorum. Bence yayalarla ilgili bir sıkıntı yok ama genel olarak otomobil kullanıcılarıyla ilgili bir sıkıntı var. Kimse birbirine saygılı davranmıyor burada. Herkes birbirinin arkasına kadar giriyor. O hoş olmuyor.